Evet Jack, ben bu Kobani'yi incelemeye hazırım dostum.
Tamam o zaman git seni lanet olası David pisliği herif. İnşallah ölüp de gelirsin. Kurtulurum senden.
Bir kere de ağzına hayırlı aç dostum.
Seni lanet olası adam.
Evet, gidiyorum.
İnşallah bir daha dönmezsin.
Hala askerler burada olabilir, dikkatli ol.
Tamam.
Evet Jack, burada kocaman patlamalar olmuş. Bir tane Arap kardeşimiz burada hoplayıp zıplıyor. Ne yapıyorsun burada dostum?
Öldürsene onu lanet olası herif.
Geber dostum, canın cehenneme. Ölmüyor ağzına tükürdüğümün Arap'ı. Evet, neyse. Dostum, burada çok büyük bir patlama olmuş. Hey Jack.
Lanet olsun!
Olamaz. Olamaz. Olamaz Dave. Olamaz Jack. Neredesin? Olamaz. Hemen geliyorum. Uçarak geleceğim hatta. Hayır. Jack. Jack hayır. Olamaz dostum, teröristler hala burada. Dostum. Olamaz. Hayır dostum, hemen oraya gitmek zorundayım. Hey. Jake. Yaşıyorsun dostum. Ama nasıl olur?
Yardım et Jake.
Tamam.
Yardım et.
Hemen geliyorum.
Jake kurtar beni Jake.
Mayday, Mayday, yardım istiyorum Mayday.
Help me, help me.
Seni kurtaracağım Jake. Ağır yaram var.